Hoş geldiniz. Bu videomuzda İngilizce'de dependent yani bağımlı cümlecikleriyle independent yani bağımsız cümlecikleri bu yandaki örnek üzerinden, yani the red panda, kırmızı panda örneği üzerinden göreceğiz. Önce konuyla ilgili videomuzu görelim ve devam edelim. Evet, videomuz o şekildeydi. O videoya bir soru yazmıştım. Evet. Although the red panda is a blank, they eat fruits like grapes. Although her ne kadar, the red panda, kırmızı panda, is, dır, nedir, a herbivore, otçul mu yoksa B carnivore, etçil mi? Evet, olmasına rağmen they eat, onlar yerler, fruits, meyveler, like grapes. Evet, bu sorunun cevabı carnivore şeklinde, yani her ne kadar kırmızı panda bir etçil olmasına rağmen onlar üzüm gibi meyveler yerler şeklinde bu. Evet, herbivore'daki herb şu ot demek. Şimdi buna daha yakından bakacağız. Buna daha yakından baktığımız zaman bu cümlenin aslında iki cümle olduğunu görüyoruz. Şöyle şuraya bir virgül koyduğumuz zaman bu iki cümle ayrılmış oluyor. Yani although the red panda is a carnivore ifadesi, oraya kadar olan ifade bir cümle, they eat fruits like grape ifadesi ise ikinci bir cümle şeklinde. Bu cümlelerden ilki dependent clause yani bağımlı cümle, ikincisi ise independent clause yani bağımsız cümle. Bağımlı cümle kendi başına ayakta duramaz. Tamamlanmış bir cümle değildir. Zaten okuduğumuz zaman her ne kadar kırmızı panda bir etçil olmasına rağmen diyoruz ve kalıyoruz. Cümle tamamlanmadı. Ama independent clause tamamlanmış bir cümledir. Onlar üzüm gibi meyveler yerler ifadesi tamamlanmış bir cümledir. Kendi başında ayakta kalabilir. Bu dependent clause bir independent, bağımsız cümleciye muhtaçtır tamamlanabilmesi için burada.
Evet, burada şimdi although ifadesi o bağlaç aslında The red panda is a carnivore ifadesini bağımlı cümle haline getiriyor. Şöyle ki bu tür bağlaçlara, evet, bunlara subordinative conjunction, boyun eğdirici bağlaç deniyor. Yani normalde bağımsız olan bir cümleyi bağımlı hale getiriyor. Başka bir cümleye bağımlı hale getiriyor burada. Yani şimdi şurada, evet, The red panda is a carnivore. Kırmızı panda bir etçildir. Bu normal bağımsız bir cümle. Ama bunun başına although ifadesinin gelmesiyle artık bağımlı bir cümleye dönüştü. Although ifadesi burada e rağmen şöyle geldi ama e rağmenden başkaca şeyler de geldi. Bu cümlede, evet, kırmızı panda bir etçildir'deki dir önce şurada, evet, dir ol ifadesine dönüştü. Ondan sonra da kırmızı pandadan sonra bir tamlayan eki yani nın geldi. Evet, aynı zamanda dir orada, dirden sonra da ol ifadesi önce fiilimsi aldı, isme dönüştü. Daha sonra da aitlik kaldı. Yani şu tamlama tamamlanmış oldu. Yani bir cümle başka bir cümlenin içinde bir isim tamlamasına döndü. Ondan sonra e rağmen ifadesini aldı göreceğiniz üzere. İşte bütün bunları bu although ifadesi yaptı. İngilizce sadeydi. İngilizce'de sadece, evet, The red panda is a carnivore ifadesinin başına sadece although geldi ama Türkçe'de daha karmaşık bir yapının olduğunu görelim. Evet, bu tür cümlelere complex sentences, karmaşık cümleler deniyor. Türkçe gramerinden hareket edecek olursak bunlara bileşik cümle deniyor. Evet. Dependent clause'u gördük. Bir de independent clause'a bakalım. Independent clause aslında oldukça sade. Onlar, they, onlar, eat, yerler, fruits, meyveler, like grapes, üzüm gibi. Evet, burada like grapes ifadesi sıfat niteliği gösterdiği için, evet, burada bir yer değiştirme olmuş. Grapes şuradan göreceğimiz üzere, evet, meyvelerin başına gelmiş. Bu sonraya gelmiş bu şekilde. Evet, Red Panda'nın dişlerine zaten baktığımız zaman bu hayvanın etçil olduğunu görebiliyoruz. Evet, böyle et parçalamak için böyle sivri dişleri var. Red Panda's teeth, kırmızı pandanın dişleri şeklinde. Evet, bu videoyu kelime çalışmasıyla bitirelim. Carnivore animals demiştik. Bunlar etçil hayvanlar. Ne bu etçil hayvanlar? Evet. Tiger, kaplan.
Raccoon, rakun. Red panda, kırmızı panda. Skunk, kokarca. Walrus, mors. Sea lion, deniz aslanı. Black-backed jackal, siyah sırtlı çakal. Evet, şimdi herbivore animals'lara yani otçul hayvanlara geçiyoruz. Tortoise, kaplumbağa. Sea turtle, deniz kaplumbağası. Hummingbird, sinek kuşu. Bu hum ifadesi hım şeklinde ses çıkarmak. Hım şeklinde ses çıkartan kuş demek istiyor. O uçarken kanatlarını süratli süratli çarpması nedeniyle, kanatlarının ses çıkarması nedeniyle. Evet, Türkçe'de bu çok küçük bir kuş olduğu için sinek kuşu denmiş ama İngilizce'de hum eden kuş anlamında. Evet, swan, kuğu, giraffe, zürafa, zebra, zebra, elephant, fil. Evet, herbivore'ları da gördük, otçulları. Şimdi omnivore animals yani hepçil hayvanlar. Evet, insanlar da bir hepçil hayvan, bir hayvan değiliz elbette ki ama etçiliz yani. Evet, ostrich, deve kuşu. Evet. Evet, camel bird değil mesela. Türkçeden İngilizceye çevirecek olsaydık camel bird, hayır, ostrich, öyle bir adı var onun. Evet, bu şu erkek, şunlar dişi olanlar. Brown bear, boz ayı. Evet, boz ayıların böyle inek gibi bayağı bir ot otladıklarını öğrendiğimde ben bayağı bir şaşırmıştım. Evet, turkey, hindi. Evet. Turkey Türkiye'de deniliyordu eskiden, artık resmi adı Türkiye olarak geçiyor. Turkay gibi yani Turkay'ın zaten Türkçelenmiş halidir Türkiye. Evet, bazıları zaten Turkay diyordu. Türkiye yaptılar. Yani Turkey değil. Evet, burada geçelim onu. Iguana. Evet, bu da iguana. Bunlar da hepçil hayvanlar. Yani hem et yiyen hem de ot yiyen hayvanlar. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere.